Selamun aleyküm. Ah maşallah. Maşallah. Abi şu dişi çıkar büyük ihtimalle ama çok iyi. Abi mal ceviz. Bunları alın abi. Bunlar kaçmaz. Şuna bak. Böyle bir beyaz daha TR'ye gelmemiştir. Ben size söyleyeyim. Daha böyle bir beyaz TR'ye gelmemiştir. Daha da genç. Dişi adayı. Böyle bir tane erkek adayımız var. Tepe perçim hatası yok. Tırnak üstleri yok. Kalite dibe kadar inmiş. Hayvandaki paça boyuna bakın. Ezallah. Çok iyiler. Abiler tepeleri, perçimleri çok iyi. Abiler bu dişi, bu erkek, şu genç. Bu genç, şu da erkek çıkar abiler. Abiler tabanı 2000 liradır. 2000 liranın altında fiyat almıyoruz. Kaldığı yerde de gidecek. Tek şu 2000 lira yapar tek başına. Tek şu yapar 2000 lira tek başına. Şunların ikisi 4000 liralık kuşlar. Şu genç olan da çok iyi. İyi mal arkadaşlar. İyi beyaz kostüm isteyen bunları kaçırmasın. Taban 2000 lira kaldığı yerde gider. Bir tane genç var, bir tane dişi var, iki tane de erkek gözüküyor.